Gidebilirim, çözebilirim, gösterebilirim.
Dönebilirim,
İşimde farkı açabilirim.
Opet'se fark eder.
Gidebilirim, çözebilirim, gösterebilirim.
Dönebilirim,
İşimde farkı açabilirim.
Opet'se fark eder.
Gidebilirim, çözebilirim, gösterebilirim.
Dönebilirim,
İşimde farkı açabilirim.
Opet'se fark eder.
Gidebilirim, çözebilirim, gösterebilirim.
Dönebilirim,
İşimde farkı açabilirim.
Opet'se fark eder.
Gidebilirim, çözebilirim, gösterebilirim.
Dönebilirim,
İşimde farkı açabilirim.
Opet fark eder.
İstemez miyim şirket araçlarının yakıt takibini cepten yapabileyim? Fatura biriktirmeden akaryakıt giderlerini öğrenebileyim.
Araca tanıma cihazı taktırmadan dilediğim yerden yakıt alabileyim.
Taahhütsüz, evraksız, anında Opet'li olabileyim.
Otobilim.
Otobilim. Bravo!
Gidebilirim, çözebilirim, gösterebilirim.
dönebilirim,
İşimde farkı açabilirim.
Araç tarama ve yakıt takip sisteminde aradığınız özgürlük Otobilim. Uygulamayı indirin, dakikalar içinde şirket araçlarınızı tanımlayın, yakıt alımına başlayın.
Opet fark eder.
Merhabalar, ben Opet Pazarlamadan Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Murat Zengin.
Merhabalar, İrfan Özdemir ben. Satıştan sorumlu Genel Müdür Yardımcısıyım.
Bugün sizlere çok heyecan duyduğumuz yeni lansmanımız Otobilim hakkında bilgi vermek için buradayız. Opet sektörümüzün en genç ancak liderliği, müşteri memnuniyeti ve lavmarklık açısından tartışılmaz seviyedeki şirketi. Buradaki en önemli stratejisi her daim müşteri memnuniyetini merkeze alarak onların hayatlarını kolaylaştırıcı ürünler dizayn etmesi ve piyasaya sunması. Otobilim bu alandaki en yeni lansmanımız. Kurumsal pazarlama ve satış alanında küçük ve orta boy işletmelere kurumsal olarak akaryakıt alım hizmetini vermek için dizayn ettiğimiz, teknoloji katkısıyla ortaya koyduğumuz bir aslında app. Sayısız faydası ve bu müşterilerimize dair vaat ettiği yenilik var. Bu yenilikleri İrfan Bey sizden alalım mı?
Memnuniyetle. Öncelikle tekrar herkese merhaba. Ben de bugün çok heyecanlı ve çok mutluyum, çok gururluyum. Çünkü bu hafta yine her zamanki Opet olarak yenilikçi ve lider vizyonumuzla kurumsal müşterilerimize katma değer yaratacak, onların verimliliklerini artıracak, onların işini kolaylaştıracak yeni bir ürün ve hizmeti lansmanını yapmanın, onların hizmetine sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu ürünümüz Murat Bey'in anlattığı şekliyle bu uygulama ne katma değer sağlayacak diye soracak olursak, her şeyden önce eskiden 15-20 gün süren kayıt yapma işlemi şimdi dakikalar çerçevesinde gerçekleşiyor. Ve yine diğer önemli bir özelliği de cihaz yatırımına gerek kalmıyor.
Üçüncü önemli özelliği kurumsal müşterimiz ister bir aracı olsun, ister 10 aracı olsun, ister 1000 aracı olsun çok hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde, pratik bir şekilde kaydoluyor ve Opet'in geniş ve yaygın istasyon ağından, 1200'ün üzerindeki istasyon ağından hızlı bir şekilde dakikalar içerisinde kaydolduktan sonra faydalanmaya başlıyor. Aracından inmeden bütün hizmetleri alabiliyor, herhangi bir adada alabiliyor ve faturalama işlemlerini de merkezi bir şekilde ve kendi kontrolünde bütün interaktif bir şekilde süreci kendisinin yönettiği bir uygulama olduğu için çok büyük bir katma değer yaratıyor. Diğer bir önemli özelliği de ister şu anda herhangi bir firmayla çalışsın, herhangi bir markayla çalışsın, ister çalışmasın. İkinci bir marka olarak da konumlandırabiliyor. Bağımsız bir şekilde bu uygulamadan otobilimi kullanarak otobilimi kendisi yönetiyor. En önemli özelliği bence bu ve bütün süreci kendisi yönetiyor. Hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde, pratik bir şekilde araç filosunu, yakıt alımını kendisinin yönettiği, yani kendi göbeğini kendisinin kestiği ve katma değer yaratan, verimlilik yaratan teknoloji harikası sektöre çığır açacak ve sektörde gerçekten bir ilk bütün kapsamı itibariyle. O yüzden ben hem sektöre hayırlı uğurlu olsun, hem Opet'imize hayırlı uğurlu olsun, hem de müşterilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
İrfan Bey, aslında hız dediniz. Temel vaat hız. Hızla sektörü dönüştüreceğiz diye anlıyorum ben.
Evet, gerçekten yani şimdi çok iddialı konuşmak istemiyorum ama sektöre çığır açacak yeni bir bakış açısı, yani kurumsal elektronik satış sistemi Otobilim. Gerçekten sektörün dönüşümüne katkıda bulunacak. Çünkü artık dünya hızla değişiyor, dönüşüyor. Sektörümüz de hızla değişiyor, dönüşüyor. Opet de yine yenilikçi ve lider vizyonuyla böyle bir hizmeti sunmanın gerçekten mutluluğunu yaşıyoruz.
Bürokrasi aslında bir nevi bu app'le ortadan kaldırıyoruz. Yani işte gelen belgeler, giden imzalar, banka teminatları, onlar bunlar her şey bir app üstünden takriben 15-20 dakika içerisinde bir filo yöneticisinin sisteme girmesiyle nihayetleniyor ve arabanıza binip istasyona geldiğinizde de o dakika alımı başlayabiliyorsunuz. Yani haftalar geçen proses artık tamamen bitmiş durumda, doğru mu?
Kesinlikle, aynen 15-20 dakika içerisinde hem sisteme kaydoluyor müşterimiz, dediğim gibi ister bir aracı ister 1000 aracı olsun ve 15-20 dakika içerisinde hiçbir cihaz yatırımına gerek kalmadan sisteme uygulamayı indirip araçlarını kaydederek ve ödeme sistemi de DBS veya teminat vesaire şart değil, kredi kartı tanımlamasını yaparak bir tane veya birden fazla hemen Dediğin gibi 10-15 dakika içerisinde Opet'in 1200'den fazla istasyonundan yakıt alımına başlayabiliyor ve filo yönetimini kendisi yapabiliyor.
Ya, tabii bu bir araç bin araç meselesi bence çok kıymetli. Hani niye kıymetli? Burada tabii hedef kitle ortaya çıkıyor.
Doğru.
Türkiye'de çok fazla sayıda küçük ve orta boy işletme var. Hepsine bizlerin ulaşması da çok zor. Onların bizlere ulaşması da çok zor. Ama aslında şimdi biz bir app üstünden aslında on binlerce, yüz binlerce satış elemanı ortaya koymuş olduk. Yani bir çiçekçi de iki arabası, üç arabası olsa da, bir orta boy mimarlık işletmesi de 5 arabası, 10 arabası olsa da veya 50 araçlı orta boy bir işletme de hızla sisteme kendi kendine erişebiliyor ve bu hizmetin nimetlerinden faydalanıyor. Yani bir bunu ben çok önemsiyorum.
Kesinlikle hedef kitle dediğin gibi çok önemli, çok kıymetli, küçük ve orta ölçekli işletmeler. Büyük işletmeler zaten profesyonel şekilde, kurumsal şekilde bu kritik süreçlerini yönetebiliyorlar. Ama on binlerce küçük ve orta ölçekli işletme çok hızlı, kolay ve pratik bir şekilde bu uygulamayı, app'i indirerek araçlarını tanımlayıp, kullanıcıları tanımlayarak dakikalar içerisinde yakıt hizmeti alabiliyor ve filosunu yönetebiliyor ve kendi yönetebiliyor.
Kendi yönetiyor.
Çok önemli.
Aslında bir taraftan da demin de söylediniz, biz sistemi demokratikleştiriyoruz.
Kesinlikle, aynen öyle.
İki açıdan, bir yönetim müşteriye geçiyor. İki, demin altını çizdiniz çok güzel. Müşterilerimize de o cihaza bağlılık zorunluluğu ortadan kalkıyor. Cihazı olsun olmasın, app uygulaması üstünde yüklüyse, Opet'imizin hep gurur duyduğu temiz tuvalet, yüksek marka standardı, yüksek standartlarının tamamından app üstünden gelerek alım yaparak cihazında, aracında başka cihazı olsa da kullanabiliyor.
Kesinlikle.
Aslında müthiş bir demokratikleşme çabası.
Demokratikleşme sağlıyor.
Evet.
Aynen öyle. Çok destekliyorum ve bu kritik süreci kendisini yönetebiliyor olması, kendisi kaydolabiliyor, doğrudan müşteri oluyor ve Opet'le interaktif iletişim içerisinde oluyor. O yüzden söylediğiniz çok kıymetli.
Süper. Burada tabii hep Opet'in temel vaadi müşteri memnuniyeti. Aslında daha lansmanı yapılalı çok kısa süre olsa da biz kıymetli müşteri geri dönüşleri de aldık. Arzu edersen bir onları dinleyelim beraber.
Çok sevinirim.
Merhaba, Sümbüloğlu Demir Çelik Anonim Şirketi'nden Görkem Sümbüloğlu ben. Öncelikle Otobilim'e kayıt sürecimiz çok kısa sürdü. Yaklaşık 5 dakikada tamamlamıştık. Herhangi bir cihaz veya montaj gerektirmediği için de ben 10 dakika içinde ilk yakıtımı almıştım. Onun yanı sıra tabii ki istasyonlardan fiş toplamamak, faturaların toplu bir şekilde elimize ulaşması çok büyük bir avantaj sağladı.
Filomuzdaki bütün araçlar tek bir kredi kartına bağlı olarak yakıtlarını alabiliyorlar. Bu da bizim takibimizi ve bütçemizi ayarlamayı kolaylaştırıyor. Uygulamada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Uygulama harika olmuş.
Merhabalar, Sefer Yavuz ben. Antalya'da gayrimenkul danışmanı olarak hizmet veriyorum. Otobilim uygulamasını bir arkadaşımdan duydum. Duyduktan sonra telefonuma hızlı bir şekilde indirebildim. Direkt oradan şirket bilgilerimi girerek hızlı bir şekilde kaydoldum. Ödeme yöntemini de tanımladıktan sonra aynı gün yakıtımı alabildim. Hiçbir problem de yaşamadım. Cihaz kurulum gereği olmaması araca. Fiş fatura tarafında kolaylık olması. Çünkü o ayda iki fatura konusu müthiş çözüm bence. O fişler çünkü kayboluyor, siliniyor, onları muhasebe iletme tarafında problemler oluyor. Faturayı da böyle tekte çözüyor olması bence müthiş bir çözüm. İstasyona gittiğiniz zaman ödeme yapmak zorunda kalmıyorsunuz. Her şey sistem üzerinden otomatik olarak ilerliyor. Sıra beklemiyorsunuz gibi avantajları var. Ben çok keyifle kullanıyorum. Arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum. Opet'e de çok teşekkür ediyorum.
Müşterilerimizin ağzına sağlık Murat Bey. Gördüğüm gibi çok güzel anlatmışlar Otobilim'i. Peki siz nasıl gerek potansiyel müşterilerimize gerekse mevcut kullanıcılarımıza bu güzel ve teknolojik ürünümüzün iletişimini yapmayı planlıyorsunuz?
Çok, çok güzel bir satış sorusu bu İrfan Bey. Aslında iletişim malum başladı. Yayınımızın da başında paylaştığımız lansman filmimiz birkaç gün önce devreye girdi. Tabii çoklu mecrada yayınlıyoruz. Bu bir iletişim lansmanı. Bütün televizyon kanallarında oldukça yoğun bir şekilde ilerlerken hem radyoyla destekliyoruz, hem çeşitli açık hava imkanlarını kullanıyoruz, hem dijital iletişim yapıyoruz. Hem bugün de aslında beraber yaptığımız da bir ilk, yani ilkleri Opet seviyor, bol yapıyor.
Doğru.
O yüzden ilklerin, teklerin, enlerin markası olarak hep öne çıkıyoruz.
Enlerin şirketiyiz, evet.
Bu da klasik bir basın toplantısı yerine LinkedIn mecrası, YouTube mecrası ve benzer mecralar üstünden canlı olarak hedef kitleye ve ilgisi olanlara ulaşma fırsatı veriyor. Bu tabii diğer kanallardan da bu tür bilgilendirme çalışmaları devam edecek. Ancak en önemlisi tabii çok iyi bildiğiniz gibi şirketimizin teknolojiyi sadece ürün hizmet yaratma alanında kullanma yetkinliği değil, iletişimde de kullanması. Bu bir sürekli yarattığı faydayı hedef kitlesine ulaştırma çabası iletişim. Onu da nasıl yapıyoruz ve yapacağız?
Dijital pazarlama aracıyla. Bu geleneksel anlamda işte lansmanı yapıp bir kampanyayla desteklenen bir iş değil. Çünkü fayda sürekli, hedef kitle sürekli ve sürekli yeni müşterilere ulaşmamız lazım.
Doğru.
Bunun da bildiğiniz gibi tek doğru kanalı dijital pazarlama. Dolayısıyla hedef kitlemizi belirleyeceğiz. Onlara faydalarımızı sizin çok güzel anlattığınız gibi işte pratiklik, istedikleri yerden istediği yakıtı alma, filoyu istediği gibi kullanma, detaylı anlattık. Kredi kartı, kredi kartı faydası, bunlar herkes için genel faydalar. Özel hedef kitleleri için de özel faydaları ulaşarak anlatıp otobilimizin gerçekten de düşündüğümüz gibi sektörde bir değişimi çok rahat başlatıp tüm KOBİ hedef kitlesine de kullandırmak üstüne çok yoğun bir planımız var.
Çok sevindim. Gerçekten hak ettiği bir iletişim planının olduğunu görmek çok güzel. Ve biraz önce konuştuğumuz gibi yani kurumsal müşterilerimize değer yaratmanın dışında sektörün dönüşümüne de katkıda bulunacak olmasından dolayı ben ekstradan mutluyum. Teşekkür ederim emeği geçen herkese.
Evet. Bu vesileyle de çok güzel geçen bir yılı da böyle güzel haberle bitirmekten de mutluluk duyduğumuzu bizleri seyredip kıymetli vakitlerine ayıranlara da iletmek isteriz. Çok teşekkür ediyoruz. Yeni lansmanlarımızda görüşmek üzere diyelim.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. Herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Gidebilirim, dönebilirim, çözebilirim, gösterebilirim. İşim.